Aypa, Rupi, Enda, Kuti, Aypa, Rupi, Enda.
Kitap tanıtıma ve tavsiyeye devam ediyoruz. TRT Çocuk Kare ile kavramları öğreniyorum. 4-6 yaş için tam 5 tane kitap. Bakalım içlerinde neler varmış, bizi neler bekliyor, hangi etkinlikler hazırlamışlar. Kare ile kavramları öğreniyorum. Önce 5 numaradan başlayalım mı? Çok güzel hazırlamışlar canlı renklerle birlikte. Çizgi film tadında. Bunları hep birlikte beraber okuyacağız, öğreneceğiz. Beni takipte kalın. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz.